Sıkıntı yok. Evet.
Bugün böyle.
Bugün böyle. 16. Yıl dönümü etkinlikler arkadaşlar. İlk etkinliğimiz zaten biliyorsunuz patates, soğan, domates olan etkinlik. Her sene getirilen, aslında kullanıldığı zaman tamam güzel ama daha iyi şeyler olabileceği bir etkinlik. Bu da geliyor her zamanki. Burada yapacağınız olan aslında bu eşyaların verdiği özellikler belli zaten. Mesela muz aromalı patates gibi bir eşya var. 175 defans, fire, ice ve lightning rezistansları 30 arttırıyor. 15 dakika boyunca. Harita değiştirdiğinizde kaybolmuyor, takas edilemiyor. Diğer bir eşya elma aromalı domates, HP ve MP değerlerini 1000 arttırıyor. Ve bize en çok lazım olan eşya portakal aromalı soğan da %10 atak gücünüzü, STR'yi, Dex'i, Int ve MP ise 5 arttırıyor yine 15 dakika boyunca. Şimdi
MGM tarafında şu eşyaların ismini kim bulduysa hakikaten tanışmak istiyorum ya.
ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Mesela Kore'de bunun bir şeyi var mı? Bu bir özelliği var mı mesela bunların? Mesela bu etkinliği durup dururken Koreli bir insan getirmez.
Gerçekten böyle aroma olan
Bilmiyorum, Kore mutfağını bilen ya da Kore ile alakası olan birileri varsa belki biliyordur. Yani muz aromalı patates diye bir şey yoktur herhalde. Ya da bu bir şeydir yani.
portakal aromalı soğan. <laughs> Bir şey mi ne anlatmaya çalışıyorlar ya?
Ya bilmiyorum. Bir mantığı kesinlikle vardı. Çünkü çoğu şeyi vardı. Çoğu yaptığı şeylerin çoğunun mantığı vardı. Şimdi diğer bir konuda burada bakın şey var. Portakal aromalı soğan, şu sarı olandan. Bundan 10 tane topladığınız zaman, bunu şöyle anlatayım. 10 tane topladığınız zaman size şu eşyaların tamamını veriyor ve kırık olarak veriyor. Burada dikkat edeceğiniz nokta, bu eşyalar size kırık olarak geldiği için, yani daha önceden kırılmış olarak geldiği için, mesela burada Hellfire Dragon var. Siz o seçeneği seçer seçmez sizden şey istiyor. İşte kanatta hangi özelliği istediğinizi istiyor. Ona dikkat edin. Oradan özelliğinizi seçin. Bu eşyaların tamamı üzerine gelecek. Şimdi bu geldi. Bunun bakın burada açıklamalarda Pateoz yazmış mı? Bakalım bakalım detaylarda. Her bir karakterinizle bir kez yapabiliyorsunuz bunu. Yani yan karakterlerinizle de yapabiliyorsunuz. Atıyorum 3 gün süresi bitti. Tekrardan yan karakterinizi girip aktif edebiliyorsunuz. Mesela VIPK'yi yan karakterden aktif edersen zaten hesapta aktif oluyor. O detay yok. Yoksa da oldu artık. <laughs> Yani o detay yazıldı diye hatırlıyorum. Ben de bakayım şöyle bir. Kullanımla alakalı yok. <clears throat> Şimdi başka neler var? Ya bunu oyundan da aslında gösteririm ama oyunu verdiğim zaman ben ekranı çok kötü oluyor. Neden bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir tıklasam şuradan. Buradan oyunu seçsem. Yani kötü olabilir görüntü. Şu an görüntü nasıl bilmiyorum.
Şu an.
Ya kaç bitrate oyunu gösteriyorsam mı?
Daha gelmedi. Oyunu gösteriyorsan. Bilmem. Ben de internette bir sıkıntı var. Twitch tarafında kontrol edemiyorum.
Şu an OBS'te oyun gözüküyor ama size de gözüküyordur büyük ihtimalle.
Sürekli donuyor yayın.
Ya bitrate'i kaç verirsem vereyim, çözünürlüğü kaç verirsem vereyim bir şekilde dalgalanıyor. Görüntü şey yapıyor. Bozuyor. Yeni server mı açıldı? Evet bakın. QA SVR 1. Test Nart espri. Adamın nick'i bile espri. Alakası bile yok. Ne olarak açacağımı <laughs> bulamadım yani.
Şimdi burada soğanlı olan... Aa, soğanım vardı. Var. Yine şey oluyormuş, bunu yapamamıştım ya. İlk seçenek zaten. Buradan seçiyorsunuz. Diyor ki size bana 10 tane getirirsen sana hediyeleri veririm. Buradan da söylediğim gibi kanadın özelliğini seçiyorsunuz. Match cekettir. Ya defans ya HP alır. Hadi defans alsın. Ödüllerin hepsi bu şekilde üzerinize geliyor. Bu şekilde yani kırık halde. Şuradan şöyle göstereyim. İlk etkinlik bu. Bunları zaten alıyorsunuz. İstediğiniz gibi kullanıyorsunuz. Bu 15 günlük bu arada. Özelliklerini görüyorsunuz. %20 XP. Yani biz mesela bugün %30 XP etkinliği de açacağız. Bugün %50 fazlasıyla kasabileceksiniz. %20 XP, 50 defans, 300 ağırlığınızı arttırıyor. 2 de kont NP yani geliyor. Bu etkinlik başlamadı mı? Hayır canım, başladı. Nasıl başlamadı? Geldi, hepinize geldi. Yani bir ay boyunca bu etkinlikten yararlanabileceksiniz. Dediğim gibi yan karakterlerinize de alabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. Magic Bag'lerinizi vesaire de kullanıyorsunuz işte güzel güzel. 3 gün bitti mi diğer 3 gün, diğer 3 gün, diğer 3 gün falan. Yani dediğim gibi ben öyle hatırlıyorum. 12 gün boyunca bunları kullanabiliyorsunuz. Bu zaten 15 günlük. Şöyle bir güzelliği var. Ama bu storelanamıyor maalesef. O yüzden bunu 15 gün kullanabiliyorsunuz. Sonra bir daha kullanamıyorsunuz. Eşyaları kitle. Burada istediğini alsınlar. Test sunucusu burası zaten. Burası umurumuzda değil. Steamco hariç diyelim. Steamco'ya zaten duyuracağız. Steamco'ya da bu etkinlikler gelecek ama henüz bir şeyi gelmedi. Tam olarak duyurusu gelmedi. Boss at kes. Şey değilim, GM değilim bu sunucuda. 3 gün bittikten sonra dediğim gibi yan karakterinizi de alabiliyorsunuz ama asıl karakterinizi de bir kere. Yani bu karakterle bir kere aldınız bir kere. Bundan sonra bir daha alamıyorsunuz. Bitiyor. Süresi bitse de bitmese de alamıyorsunuz. Bu şekilde yani. Şimdi hangi ekranda o? İşte kazan. Bu değil. Bu değil. Bu hiç değil. Heh. İkinci etkinliğimiz günlük şans oyunu. Burada da 9 milyon veriyorsunuz NPC'ye. Sizlere şu ödüllerden bir tanesini veriyor. Burada genele baktığın zaman mesela belki 1, 2, hadi 3. Blue Treasure Chest ne kadar? En değerli. Mesela Sirius'ta ya da Altar'da ne kadar şu an? Pazarda. 7 milyon. Yani 1 milyon değildir. Ne 1 milyon? Yani Blue Treasure'da o zaman kurtarır gibi. Yani Lunar Tattoo çıkarsa mükemmel. 15 gün. Drake Blessing zaten kullanıyorsunuz PvP'de, PK'da herhangi bir yerde. İşiniz yarar. Accessory Box'ı biliyorsunuz. Bu da çok değerli. Blessing Scroll zaten birden artı 7'ye kadar herhangi bir eşyayı hiçbir şekilde yakmadan geçirmenizi sağlıyor. Burada aslında artı 6 eşyaları %100 oran ile diyor. Artı 5 bir eşyayı da artı 6 %100 olarak basıyorsunuz. Diğerleri güzel. Bunu da göstereyim hemen. Şöyle Knight Online yine geçeyim. Şimdi üstüme 9 milyon yoktur. Yok, varmış.
Git boss kesecektim DM'le girmemiştim.
Yani bana da zaten geleceği buydu. Magpie TS gerçekten muhteşem. Ya şu güzelliği sizin de görmenizi <laughs> istiyorum. Gitti. 9 milyon gitti mesela. Ha keşke tekrar kırdırabilsem, tekrar tekrar. 10 tane diyeceğim bir kere. Her gün bir kere. Gönül isterdi ki tatu falan gelsin. Ama bu. Şöyle bir tipi güzel. Bu ikinci kısmı. <laughs> Evet. Diğer kısma geçelim. Bunu her gün, bu da yine aynı şekilde. Mesela atıyorum ben şansımı deneyeceğim diyorsunuz. Parayı da kıyacağım diyorsunuz. 4 çarpı 9, 4 karakterinizle her gün birer kere deneyebiliyorsunuz. Yani her gün 36 milyon deneyebilip, her gün 36 milyon verip deneyip şansınızı şey yapabilirsiniz yani. Belki çıkar. Gezgin Tüccar. Şimdi bu arkadaş da 4 ayrı koordinatı var bunun. Bunu biz vermedik. Kulitah dedi ki vermeyelim, uğraşsınlar, bulsunlar. 4 ayrı koordinatta çıkıyor. Yukarıdan zaten duyurusu geçiyor. 4 milyon karşısında size 10 tane Magic Hammer veriyor. Ama bu verdiğim Magic Hammer Spirit of Genie ile birlikte de kullanılabiliyor. Yani aslında Magic Hammer değil, Genie Hammer olarak düşünebilirsiniz bunu yani. Çıktığı yerler neresi? Mesela bir tane Folk'ta çıkıyor, bir de Krowaz kırdırmada çıkıyor. Diğer ikisini de siz bulun. Denk gelir yani. Blessing Scroll yeni scroll'lara ne işe yarayacak? Şöyle güzel işe yarayacak. Blessing Scroll çıktı mı kenara koyuyorsun onu. İleride sonuçta bu sunuculara herhalde MGame şey gibi düşüncesi yoktur. Hiçbir etkinliği getirmeyeceğiz gibi düşüncesi yoktur. Atıyorum Dark Knight eşyaları, Krowaz'ıydı, o su busu geldiğin zaman o scroll'lar uçacak. Emektar ünvan etkinliği. Burada da hesabınız 1 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık, 15 yıllık. Burada ara 2 tane daha değer var. Burada sanırım eklenmemiş. Expert de geliyor çünkü. Hesabınız kaç yıllıksa bu şekilde alabiliyorsunuz. Grandmaster birkaç tane gördüm. Hatta bizim moderatörlerimizden şey de yapmış. Deathstroke da yapmış. Artist artist paylaşmış. 15 yıllık hesabım var der gibi böyle. Sanki bizim yok. <clears throat> Neyse. Neyse İsmail'i seviyorum Deathstroke'u. Ona sallamayayım. Ona yapmayayım şimdi. Bu şekilde verdiği özellikleri görüyorsunuz. Görevler sıfırlandı zaten. Bu hepinizin beklediği. 2 hafta önceden duyurduğumuz. Nereden baksanız 15 gün önce falan duyurduk. Bütün görevler oyunda sıfırlandı. Ibex ve Crisis potları satışta. Normal NPC'den 14K HP potunu, 21K şey potunu, mana potunu alabiliyorsunuz. DC Premium satılıyor yani şu diğer NPC'den. Onu da göstereyim. DC Premium sahipleri ve War Premium sahiplerinin kullandığı NPC'dense 11K'dan HP'yi, 16K'dan da diğerini. Manayı alabiliyorsunuz. Adı aklıma geldi. Ben tabii evet Premium bile yokmuş bu hesabımda. Açamıyorum şu an. Ancak şöyle gösterebilirim. Burada duruyor. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. Stoklayın demiyorum aslında. Bir ay boyunca aktif kalacak. Rahat rahat kullanın, öyle söyleyeyim hadi.
Şimdi bakalım. Bir an stoklayayım diyecektim de şimdi şey olacak. Stokla alakalı da böyle. Her şeye stok stok. Master'daki 90 defans. Orada yanlış yazılmış. Bir diğeri de çok sevdiğimiz mage arkadaşlarımıza ücretsiz şey veriyoruz. Büyü arttırıcı scroll'lar, yani Magic Spell Increase scroll'ları veriyoruz. Şöyle. Bir sefer alabiliyorsunuz bunu. Sadece mage karakterler alabiliyor. Bakın, gider misin guard, tıklayamıyorum arkadaş. Şurada görüyorsunuz seçeneği 10'lu scroll. Bu normalde 30'lusu 90 milyon. Yani bu size oyun içerisinde 30 milyona satılan bir scroll'u ücretsiz veriyor NPC. Tıkladınız, aldınız, hop üzerinize geldi. Artık mage'leri seviyoruz. O yüzden mage'lere özel eşyalar veriyoruz. Bunu zaten çoğunuz biliyor. Warrior'ların da çok sevdiği bir eşya. Bildiğiniz gibi.
Artık mage'leri seviyoruz.
Hiçbir tepki gelmedi şu an.
<laughs>
Ceket mage değil onlar. Çok sevdiğimiz mage arkadaşlarımız. Niye mage'lere ceket diyorsunuz ki? Son olarak da Kaos ödüllerinden. Kaos'larda sıralamayı biliyorsunuz. Sıralamaya girdiğinizde ödülleri 2 hafta boyunca 2 katı alıyorsunuz. Hani sürpriz vardı, neydi? Neydi sürpriz? Ben mi sürpriz verdim? Ben demedim öyle bir şey. Evet, şimdi Ultima'nın zindanı. Ultima'nın zindanına geçtik. Burada da Forgotten Temple haritasından zaten biliyorsunuz. Ultima'nın zindanına giriş yapıyorsunuz. Kuralların tamamı burada. Tek tek zaten kuralların hepsini okumama gerek yok. Bilmeniz gerekenler en az 20, en fazla 30 kişi giriş yapabiliyor. Karakterinizin de 80 ve üzeri olması gerekiyor. Başarılı bir şekilde günde bir kere sadece, yani Ultima'yı mesela bir kere girdiniz, kestiniz partiyle, kazanmanız gereken ödülleri kazandınız. Bunu günde bir kere yapabiliyorsunuz. Ama diğer karakterlerinizi de yapabiliyorsunuz tabii. Onu da hesabı katın. Zor değil. Sadece birkaç tree var. Örneğin mesela kaçmanız gereken yerleri var. Ultima'nın %30'luk canı düştüğünde tüm alana vuran bir skill'i var. Onu vurduğu sırada iki tane kule var kenarlarda. İki kulenin içinde olmanız gerekiyor. Yoksa dışarıda olan herkesi öldürüyor. Onlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Başlarken iki tane yine kule var. Burada kurallarda da var zaten. İki tane kuleye bir tanesine Mage, Priest ve Rogue'lar atak yapabiliyor. Diğerine sadece Kurian ve Warrior'lar atak yapabiliyor. O yüzden içeriye girerken çok şanslı olmanız gerekiyor. Yani hiç mesela atıyorum hiç Warrior yoksa partinizde maalesef başlatamıyorsunuz etkinliği. Öyle bir sıkıntı da olabiliyor. Ultima'nın ödülleri de iki farklı eşya düşüyor Ultima'dan. Ultima'yı başarılı bir şekilde kestiğiniz zaman içerideki 5 kişiye Ultima Sand eşyasını atıyor.
Bir dakika, 5 PC mi atıyor, Sand mi? Sand atıyor, evet, doğru söylemişim. Geri kalanları da Ultima Piece eşyasını atıyor. Ödüllerini de görebiliyorsunuz. Aslında ödüller arasında bir fark yok. Sadece Piece ile alabileceğiniz ödüllerin şansı şeyden daha az. Sand'den daha az. Yani Sand'le nereden baksanız iki katı daha çok şansınız var. Mesela VIP Key'in düşme oranı 10 sa 20 oluyor diğerinde. Ultima ile ilgili daha detaylı video olur zaten. Normalde YouTube sayfamızda bir tane paylaştık diye hatırlıyorum. Bugün linki vardı. O paylaşıldı mı Kaliz, biliyor musun? Instagram reklamında gördüm ama.
Onları koyduk koydum.
Tamam. <laughs> Ve evet, bugünün başımızın belası etkinliğimiz. Kule savaşları zaten çoğu yayıncı size öğretti. Nedir onun ismi? Nasıl giriliyor, nasıl şey yapılıyor ama ben oyundan da göstereyim size basitçe. Burada çünkü çok fazla detay, kafa karıştıran çok detay var. Çok fazla burada kafa karıştırmaya gerek yok. Şimdi Kule Savaşı'ndaki... Ha, şuradan save alabilir miyim? Alamam free. Çünkü... Şimdi bizim işimize yarayacak olan NPC bu. Öncelikle buradan Full Moon Voucher alıyorsunuz. Bunu tıkladığınız zaman size 3 tane veriyor. Şunlardan. Kullanım süresi var gördüğünüz gibi bunların. 3 tane ile bir karakterinizle günde 3 kez girebiliyorsunuz. İçeriye girmeniz için de yapmanız gereken aslında çok basit. Mesela şu board'u tıklıyorsunuz. Burada nedir onun ismi? Register kısmı var. Kayıt oluyorsunuz. Buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Mage süper hasar veriyor. Ver. Hasarlı ya da süper hasarlı mage işte. Buradan kaydolduğunuz zaman parti kuranlar ya da parti arayanlar buradan sizi görecek ve parti atabilecek. Partiyi 8'lediniz. Buradan Enter'a tıklıyorsunuz. İçeriye giriyorsunuz. Biri size parti attı, şey yaptı. Aynı şekilde yine dahil olabiliyorsunuz. Burada parti ararken size başka bir parti atılamıyor. Ona dikkat edin. Mesela burada parti arıyorsunuz, unuttunuz. Sonra size birisi parti atıyor, atamaz. Buna dikkat edin. Kendine mage. Ya birisi klip almıştı galiba şeylerle alakalı süper hasarlı mage yani. Öyle yani şu an evet sıkıntılı. Mage'ler çok fazla vuruyor. Etkinlik, ya yayının başında söyledim. Etkinlikle ilgili düşüncelerimi. Dediğim gibi şurada mesela ödülleri görüyorsunuz. 85 taneye Old Draki Supply Box, 150 tane Draki Supply Box alabiliyorsunuz. Zaten çoğu oyuncumuzun ilgilendiği kısım bu ikisi olacak. Diğerleri için ya uğraşırlar tabii, şu an fazla düşüyor. İki ihtimal var ya da hiçbir, üçüncü bir ihtimal var. Hiçbir değişiklik de olmayabilir. Eğer M-Game fazla eşya giriş olduğunu düşünürse bu 85'te 150'nin sayısı değişebilir. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal içeride Jewel düşen yaratık sayıları fazla. Onu değiştirebilir. Jewel düşme oranını değiştirebilir. Bu da ayrı bir ihtimal. Üçüncü bir ihtimalse hayır arkadaşım ben 14, 16. yıl dönümü etkinliği altında yapıyorum bunu. Oyuncuların hepsi Supply Box kazansın. İster kırdırsın, ister kullansın da diyebilir ve hiçbir şekilde değiştirmez.
Üçüncü olması dileğiyle.
Keşke diyorum. İlk defa bir şey değil mi?
Kalsın, oyuncularını kullansınlar yani.
Hiç yani hiç, o kadar çok şikayet geldi ki ya şey mesela bu şikayeti bizim yapmamız gerekiyor ama oyuncudan geliyor. Niye geliyor anlamıyorum. Mesela şikayetleri söyleyeyim.
Piyasa bozuldu.
Piyasa bozuldu. Piyasa diye bir şey yok. Böyle bir şey yok. Piyasa diye bir şey yok. Bizim için piyasa diye bir şey yok. Bizim için amaç her oyuncunun eşyasını yapabilmesi. Kolay yoldan mı yapıyor buradan? Yapacak arkadaşım çok basit bir şekilde.
Yani biz de etkinlikte zaten oyuncuların hani etkinlikleri sunmamızın sebebi oyuncularımıza yardımcı olmak. Eğlenmelerini sağlamak, oyuncu gelişimlerine yardımcı olmak. Yani bunu kötü bir şey gibi düşünmeyin.
Aynen, aynen öyle.
Hani farklı amaçlarla düşünen oyuncularımız olabilir. Ama hani bunlar için yapabileceğim bir şey yok.
Ha zaten diyorum tek sıkıntı bize göre aynen öyle.
Hani bizim ana olayımız yani.
Tek sıkıntı mage'lerin fazla vurması.
Söyle söyle.
Diğer bir şikayet yeni karakter açıyorlar, giriyorlar. Şimdi yeni karakter açmak herkese açık bir şey. Başka birisi bunu yapıyorsa eğer sen de yapmak istiyorsan şu süreçte yapılabiliyorsa da sen de yapabilirsin. Bununla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Seni engelleyen bir durum var mı? Yok. Arkadaşım 500 tane kutu kasıyor. Ben kasamıyorum. Neden kasamıyorsun? Sorusunu mesela kendine sorman gerekiyor. Yani şu an herkese açık. Premium sınırlaması yok. Sunuculara girerken şu an sıra beklediğiniz bir sunucu yok diye biliyorum. Diye düşünüyorum. Bir ihtimal kalabalık saatlerde, Juliet Mountain saatlerinde belki Sirius 1 ve şey olabilir. Destan 1 olabilir. Belki diyorum ama yok büyük ihtimalle. Sirius kayıtları açılacak mı? Hangi Sirius kaydı? Sirius kaydı zaten açık.
Daha neler?
Yani dediğim gibi evet biraz geriden geldi.
Bence oyuncumuz nostaljiyi yaşatmak istemiş.
Yani söylediğim gibi eğer amacınız oyun oynamaksa, karakterinizi eşya yapmaksa bu etkinliğin hiç kimseye zararı yok. Kutunun fiyatı 1 milyon mu oldu? Olsun abi, kutuyu git kırdır o zaman. İçinden Draki Pendant da atabilir, diğer eşyalarını da atabilir, bir sürü eşya atabilir. Ya da satma. Yani beklet, ileride sonuçta ya bu kutu tükenecek sonuçta. Bitmeyecek diye bir şey yok. Her şey bitecek sonuçta oyunda. Ama dediğim gibi yani değişiklik olabilir. Bunu da şey demeyin. Bize göre kötü dediniz, kötü değil dediniz, çok güzel dediniz, şöyle dediniz ama değişti. Değişmesi amacını da söylüyorum zaten yani açıklamasını da yapıyorum onun. Bu etkinliğe her sunucuda girebiliyor mu? Evet. <laughs> Gayet açık bir şekilde anlattın. Ya gayet açık bir şekilde zaten her zaman anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ha şu da var. Zaten bunun şeyi de var. Mesela bazı arkadaşlarımız diyor ki biz 3 kişi girmek istiyoruz, 4 kişi girmek istiyoruz. Zaten öyle bir seçenek de var. Yani siz illa 8'e 8 parti toplayıp girmek zorunda değilsiniz. Siz ne kadar kişi sayısıyla girerseniz ona göre zaten şey var. Bak burada o da yazıyor olması lazım. Pate yazdı onların hepsini. Kolay, normal ve zor seviye olarak yani belli seviyeleri var. Atıyorum 5, 10, 15 şeklinde falan gidiyor seviyeler. Her seferinde şey değil. Aynı değil yani. Burada sonuçta kaç kişiyle girerseniz ona göre size şey geliyor.
4 kişi girdik, 5 oda geldi. Ya tercih meselesi, mesela bazıları yabancılarla girmek istemez. Çünkü bilmiyorlar ne olduğunu. Nasıl yapıldığını bilmiyorlar. Guard atma konularını falan bilmiyorlar. Mesela guard burada çok işe yarıyor. Çok fazla işe yarıyor. Onu kullanmayanlar oluyor. Tercih meselesi. İki arkadaş canı sıkılır. Üç arkadaş gider sadece şeyi kasarlar. Nedir onun ismi? Title'ı kasmaya çalışırlar. 9 milyon alınandan 7 çıkma oranı nedir? Şöyle söyleyeyim, oranı düşük. Normalde şeyden düşenlerden, bizim Baby Dragon'lardan falan Power Up Store'a satılanların iki katı sadece. Ama düşük oranı. Ha, bu düşmeyecek anlamına gelecek. Gelmiyor. Düşebilir. Mesela bugün çok fazla tatu düştüğü söylendi. Düşsün abi, tatunun ne zararı var? Yüzde ver. Yüzdesini gerçekten bilmiyorum. Bu şekilde. Şimdi çekiliş çekiliş diyorsunuz. Bir durun, hemen çekiliş yok. Bugün çok çekiliş var zaten.
Fazla fazla. Kulüte hoş geldin.
Bir mikrofon sesi duydum ama tık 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 böyle bir ses geldi.
Ya sesin yankılanıyordu benim mikrofondan, o yüzden kapat.
Senin de sesin çok cızırtılı geliyor şu an mesela. Ne yapacağız?
Evet, biraz dizi var.
Dur, o zaman çıkıp geleyim.
O zaman sen bir
Herkes Kulut'a laf söylesin arkadaşlar.
Exp etkinliği başlat git diyecektim. Heh, geldi.
Şu an düzgün mü?
Direkt geldi.
Şu an daha iyi.
Evet.
Şimdi aynen %30 başlatabilir misin Kulu'ya?
Exp başlatıyor musun?
Hayır, ben hiç başlatmıyorum.
Okey, başlatma.
Başladı yine.
Etkinlik var zaten, ne gerek var?
Tamam, sus.
<laughs>
Mutluyorum ben. Güncelleme notlarının devamını da söyleyeyim.
Tamam, etkinliği başlat da git.
Aska Fruit, Cardinal Jewel, Tarantula Teeth Drop'ları 3 katına yükseltildi. Fakat görevden aldığınız miktar 100K'dan 10K'ya düşürüldü. Burada şu an drop oranları gayet iyi ama bana göre yine farm yapılacak düzeyde değil. Zaten AFK farm yapmayın. Şu an farm yapabileceğiniz çok güzel bir harita var. Vega 3 sunucusu kaldırıldı. Kaos haritasında testereler kaldırıldı. Kaos ödülleri zaten 2 katı oldu. Bunu söylemiştim. Ibex'te de söyledim. Günlük şans oyunu da söyledim. Diğer tüm detaylarda zaten buradaki linkten de, forum linkinden de ulaşabilirsiniz. 10 bölü aynen ben de